Bugün anamın mezarına gittim. O Şadoğlu da oradaydı. Onu anamın mezarının başında anamla konuşurken görünce deliye döndüm. Çektim silahı. Vuracaktım, öldürecektim. Beni vur. Ama ben anneni sevmekten başka bir şey yapmadım dedi. Ben öldürmedim dedi. Bana o geceden başka bir şey anlat. Aklıma kazıdığın o masaldan başka bir şey anlat. Mesela annemle babam birbirlerini sevdiler mi? Nasıl evlendiler? Nasıl yaşadılar? Ben hiçbir şey unutmadım. Kimseyi affetmedim. Şadoğulları benim düşmanımdır.
Ben konuşursam bu evdeki fırtınayı kimse dindiremez. Önce en zayıf halkadan başlarım. Miran'a annesinin nasıl hayvan gibi o ahıra tıkıldığını, o ahırda ona nasıl işkenceler yapıldığını anlatmakla başlarım. Ama bak, bir daha söylüyorum. Bu anlatacaklarımın en hafifi, bunu sen de biliyorsun.
Miran durmayacak gayrı. Artık onu zapt etmek kolay olmayacak. Seni de bir an evvel bu yangının içinden çıkarmam lazım torunum.
Miran?
Reyhan. Geldin. Geri döndün.
Yaptığını hiç unutmayacağım.
Bana geldin.
Kalbim acıyor. Bak. Tam şurası. Bu kadar büyük bir kötülüğü bana nasıl yaptın Miran?
Çok, çok pişmanım. Hem de çok. Cayır cayır yanıyor. Bak, tam şurası. İçim parçalanıyor. Ben de senden farklı değilim Reyhan. Bilemedim. Aşka düşeceğimi, yanacağımı. Her yanıma kırık camlar saplanmış. Seni o sabah kulübede bırakıp gittiğim günden beri bir an bile mutlu olmadım.
Olmayacaksın. Hiçbir zaman mutlu olamayacaksın.
Affedemez misin? Affetmeyecek misin?
Affetmeyeceğim. Çünkü bu dünyada benim canımı en çok sen yaktın.
Miran!
Reyhan?
Reyhan, Reyhan gitme! Reyhan gitme! Reyhan gitme! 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 Reyhan! Reyhan gitme! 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 Reyhan. Reyhan.
Ya. İçim acıyor. Bir daha hiç evim olmayacak gibi hissediyorum ben niye? Allah'ım sen yardım et.
Kahveler gelmiş. Beğendiniz mi?
Şahane.
Güzel. Ben çok güzel de bir tatlı var, onu söyleyeceğim size şimdi de.
Yok, yok, yok.
Gerçekten mi?
Oğlum bir şey soracağım. Kim bu adamlar?
Baba şey iş için ya. Ama bizim öyle pek iş yapabileceğimiz tiplerden değiller ya.
Bak Alp'ciğim, iş dünyasında kiminle iş yaptığın gerçekten çok önemlidir.
Alp Bey.
Yani cemiyette ya namın yürür, e, Alp'ciğim, ya da adın kötüye çıkar.
Din, dinliyorum. Doğru.
Bu gerçekten çok önemli. Dikkat etmek lazım.
Doğru, haklısın babacığım.
Kalkalım mı?
Hadi.
Kalkıyor musunuz? Tamam. Ben eşlik edeyim size.
Ah, ay.
Ne yapıyorsun sen ya?
Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bütün elemanlarınız bu arkadaş gibi mi?
Ee, Neva Hanım şef yardımcımızdı Türkemen'de.
Öyle mi? Vah vah. E, elinize sağlık demek isterdim ama bu son gördüğüm durum hepinize geçmiş olsun dememi gerektiriyor.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi. Toplantıyı unut.
Tamam baba, tamam. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sen ailemin yanında ne yaptığını zannediyorsun ya? Bu ne?
Yaranız kanıyordu. Aklıma başka çare gelmedi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.